Mal sahibi, otel sahibi zamanında haber vermemiş müşterilere. E, resmen müşteriyi yanıltmışlar.
Sözcü ailesinin yazarı, vergi uzmanı Nedim Türkmen, Bolu Kartalkaya'da Grand Kartal Otel'deki yangında eşi, kızı ve oğluyla birlikte hayatını kaybetti. Yakınları hukuk mücadelesinde.
Bu katliamdan sonra seksen bir ilde bütün oteller denetlendi. Bunu daha önce yapsaydınız ya da bu tür kuralları aslında kişisel menfaatler için kişilere göre esnetmeseniz,
Yangının hemen ardından başlayan sorumluluk tartışması düğümü hala çözülmedi. Gözler soruşturmayı yürüten Bolu Cumhuriyet Başsavcılığında. İddianame de henüz hazırlanmadı. Nedim Türkmen'in kardeşi Adem Türkmen, otelden yaralı olarak kurtulanların da ifadesinin alınmasını istedi.
otelden yaralı olarak kurtulan ya da sağ olarak kurtulan kişilerin ifadelerinin alınması gerekir. Çünkü personel ifadeleri gerçeği saklayacak pozisyonda ifadeler.
Türkmen'e göre faciadaki asli kusur otel işletmesinde. Oteldeki görevlilere yangını gizlemeleri için baskı yapıldığı iddialarına dikkat çekti.
Otel sahiplerinin bu hamlesi bir kasti bir hamle. Yani bilerek, isteyerek, hani yangın çıkmıştı o panikle kendilerini otel dışına atmış değiller.
Kartalkaya'daki yangın faciası. Faciada kırk ikinci gün ne rapor var ne sorumlu.
Ay yavrularım ay. Ay kuzularım ay.
O kadar kararlılar ki yangının çıktığını fark eden müşteriyi yanıltmışlar. Az daha onun da ölümüne sebep olacaklar. Otel müşterisi yangın var diyor. Yangını bildiğiniz halde yangın yok diyorsunuz.
Ayşe Maya Doğan hanımefendilerin cenaze namazları için.
Yangın gecesinde otel sahipleri de oteldeler ve yangından haberleri olmalarına rağmen otelden kendileri çıkıyorlar ve kimseye haber vermiyorlar.
yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Kartalkaya'daki otel yangının üzerinden kırk iki gün geçti. Ne rapor tamamlandı ne de facianın sorumlusu bulundu. Aileler o gece otelde kalan otel sahiplerinin olası kastan cezalandırılmasını istiyor. Now Haber kritik bir ifadeye ulaştı. Otelin altıncı katında kalan misafirlerden Azime Çiçek yangın başlayınca duman kokusu aldı, resepsiyonu aradı.
Patlama sesi duydum ve uyandım. İki buçuk sularında otel resepsiyonunu aradım. Yangın var, patlama oldu, duman geliyor camıma dedim. Hanımefendi siz yatın, yangın yok dediler. Duman beni zorlamaya başlayınca kendi imkanlarımla indim.
Otel müdürü diyor benden habersiz hiçbir şey yapamaz diyor. Buradan şu sonuç çıkıyor. Otel e, sahibi dedi ki müşterilere kesinlikle haber vermeyeceksiniz. Kasten adam öldürmeye yakın bir durum söz konusu.
Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de yirmi bir Ocak'ta yaşandı yangın faciası. yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti. Aralarında otel sahibinin de olduğu yirmi iki kişi tutuklandı. Bakanlıkları da suçlayan ilk bilirkişi raporuna Adalet Bakanı Korsan demişti. Facianın dördüncü gününde yeni bilirkişi heyeti atandı ama rapor hala açıklanmadı. Faciada yaşamını yitiren Nedim Türkmen'in kardeşi Adem Türkmen de, ablası Ayşemin Elif Doğan, eniştesi Mehmet Cem Doğan ve yeğeni Ayşe Maya Doğan'ı kaybeden Zeynep Işık da adalet bekliyor.
Oynamaya gerek yok.
Bu olayın sadece bir ihmal olmadığını, olası kast olduğunu da biliyoruz.
Kurumların sorumluluğu yasayla belli. Ben o bilirkişinin ne yazacağını çok merak ediyorum. Otel sahibi yasaların kendisine yüklediği bütün sorumlulukları yerine getirecek, devlet de denetleyecek.
Ay ben nasıl dayanırım dördüne birden Allah'ım.